Ve eserin hayırlı uğurlu olması niyazıyla açılışı gerçekleştiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Kadın Kültür Sanat Merkezimizin ortak kullanım alanı olan bir noktamız. İki taraf da buradan farklı eğitimlerde alacaklar.
Geçmişi.
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Halim uyan.
Resim yapma sanatı geleneksel bir sanatımızdır. Osmanlı zamanından günümüze kadar gelen bir sanattır. Şu an bakkal tekniği yapıyoruz.
Destekli açıyorlar. Yani onların da açılması hem hanımlarımız için hem bizim için hem de sektör için daha da güzel oluyor inşallah. Burada da aynı şekilde devam edeceğiz.
Burası aynı zamanda
Üzerine çalışıyorlar, evlerine katkıda bulunuyorlar.
Başkanım.
Gerçekten.
Böyle bir günde duygular ifade etmek gerçekten zor. Bizim metanetimizin sağlanmasında Yüce Türk milletinin kadir şinaslığı, devletin ne demek olduğunu etrafımızdaki ateş çemberine baktığımızda daha iyi anladığımız günlerde devletimizin varlığına şükretmemiz gerektiğine inanıyorum. Millet olmazsa devlet olmaz, devlet olmazsa millet olmaz. Devletsiz olmak da sokaklarda işte Türk milletinin seksen dört yılından beri mücadele etmiş olduğu çakalların üremesine ve türemesine sebebiyet veriliyor. Bu nedenle işte birlik, dilde birlik, gönülde birlik, her işimizde birlik olmanın faydası, dirliğimizin sağlanması Ortamını oluşturuyor. Bu da devletimizin varlığının devamını sağlamaktadır. Türk milleti tarihin içerisindeki süreçte her zaman farklı saldırılara maruz kalmıştır. Bunun birçok sebebi var. En başta Haçlı zihniyetinin yeniden türemiş olduğuna inanıyoruz. Gözüken odur. Bunun karşısında Müslüman Türk milleti bulunduğu coğrafyaya sahip çıkıp Anadolu coğrafyasını ilelebet Türk milletinin yuvası olarak payidar olacaktır.
İnsanın yolculuğunda hep Habiller dolmuş, Kabiller dolmuş. Musalar dolmuş, Firavunlar dolmuş. Alçaklar, hainler, kahpeler, çok özür dileyerek bu ifa- bunları ifade ediyorum. Bu milletin değerlerine düşman olanlar, bu devletin değerlerine düşman olanlar, insanlık değerlerine, insanlık onuruna düşman olanlar tarih boyunca hep olmuşlar. Bu topraklarda iki şey hiç bitmemiş. Bir, hainler hiç bitmemiş. İki, mert, delikanlı, ölümü, şehadeti arzulayan yiğitler de hiç bitmemiş ve bundan sonra da hiç bitmeyecek. Biliyorsunuz geçtiğimiz Nisan ayı içerisinde bir tartışma tüm Türkiye'yi kasıp kavurdu. Edremit Anadolu Lisesi'ne şehidimizin isminin verilmesi gündeme geldi. Şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın Anadolu Lisesi olsun. Biraz önce ifade ettiğim gibi hainleri hep dağlarda aramayacağız. Şehirlerde de hainler var, şehirlerde de alçaklar var. Orada bir Mezunlar Derneği çok da kötü bir ifadeyle, ifadeyi de hatırladığım kadarıyla söyleyeyim. Böyle, böyle bedavadan kimseye nam saldırmayız benzeri bir cümle. Nasıl bedava? İnsanın en değerli varlığı canıdır. Aybüke öğretmenimiz canını ortaya koymuş. Nasıl bedava? Bırak sadece Edremit Anadolu Lisesi'nin isminin Aybüke Yalçın Anadolu Lisesi olması, bütün resmi kurumlarımızın adını koysak ne olacak yani? Şehidimiz için bu da azdır. Bu da azdır. Bu da yapılabilir. Ama oradaki yine biraz önce ifade ettiğim gibi Habil'le Kabil'in mücadelesinde Kabil'in soyu olarak gördüğümüz oradaki hainler böyle bir açıklama yapma cüretini gösterdiler. Onu izler izlemez aklımıza burası geldi. Buranın birkaç ay içerisinde tamamlanacağı, açılacağı geldi. Dedik ki bu süreci hızlandıralım. Ve şehidimizin şehadet yıl dönümünde, şehadet gününde, çünkü şehidimiz biliyorsunuz yirmi iki yaşında, gencecik bir kardeşimiz, hayatının baharında bin dokuz yüz doksan dört Osmancık doğumlu hemşerimiz Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde müzik bölümünü okumuş. Sonra ataması yapılmış, ilk tayin yeri Batman Kozluk, bayrağın dalgalandığı yer vatanımızdır demiş. Eğitim amaçlı çocuklara bizim değerlerimizi, bizim türkümüzü, bizim şarkımızı, milletimizin destanını okutmak için oraya gitmiş. Ama karne töreni dokuz Haziran karne töreni. Karnesini dağıtmış çocuklarının, yavrularının. Belki son kez gözlerine bakmış. Ondan sonra evine dönerken yolda elinde silah yok. Elinde ne bileyim hiçbir şey yok. Çakı bıçağı bile yok. Ama hain o terör örgütü gerçekten cümle bulmakta, kelime bulmakta, o iğrençliği, o alçaklığı ifade etmekte zorlanıyorum. Hain terör örgütü silahla önce yaralıyor. Tabii aynı gün içerisinde de hastaneye kaldırılan Aybüke öğretmenimiz şehit oluyor. Ve bu, bu namı bedava kimseye salmasına müsaade etmeyiz cümlesini bir tarafa koyun. Bir tarafında yüreğini koymuş, sesini koymuş, eğitim amaçlı gençlerimizin, yavrularımızın eğitimi için canını ortaya koymuş Aybüke öğretmeni koyun. Arkadaşlara talimat verdim. Dedim ki dokuz Haziran'a tüm hazırlıkları tamamlayabilir miyiz? Başkanım biraz zor olur ama tamamlayabiliriz. Ve bugün itibariyle her şey de tamamlanmış bir şekilde şehadetinin yıl dönümünde açmayı Rabbim nasip etti. Bunun için de Rabbimize ne kadar hamd etsek, ne kadar lütfetsek azdır.
Öncelikle şehit öğretmenimizi ve tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Allah cümlesinin şehadetlerini kabul eylesin. Bizleri de onlara layık nesiller eylesin. Bu niyazımı yineliyorum. Tabii bu güzel bir hizmet, hayırlı bir hizmet. E, bu tür hayırlı hizmetler devam ederken bu güzel hizmetin de mahallemize ve şehrimize de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah şehrimiz e, ve uzun süre mahallemize, şehrimize hizmet edeceğini düşündüğüm bu kültür merkezinin e, kadınlarımıza, gençlerimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Çünkü bir yandan hem gençlerimiz hem kadınlarımız burada sosyalleşecekler, meslek öğrenecekler, kabiliyetlerini geliştirecekler, nice hayırlı hizmetlere vesile olacaklar.